Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Bugün bir kuyruklu yıldızdan bahsedeceğiz. Bundan yaklaşık yetmiş bin yıl önce dünyaya yakın bir yörüngeden geçen ve e, geçtikten sonra da dünyada derin izler bırakan bir kuyruklu yıldız. E, ve bu kuyruklu yıldızın öncesinde, sonrasında yaşananlar ve bugün neler yaşanacak onları astrolog Aytaç Öner'le konuşacağız. Hoş geldin Aytaç.
Hoş bulduk Hakan abi. Teşekkür ediyorum beni yayınına davet ettiğin için.
Bir onur verdin kardeşim. Ee, değişik bir yıldız. Hatta şeytan kuyruklu yıldızı diyorlar. Onu neden diyorlar onu soracağım ama e, yetmiş bir yıl önce geçtikten sonra dünyada bayağı bir değişiklik olmuş. Dünyayı birebir etkileyen bir yıldız. Neler olacak, neler olmuş?
Yani işte kuyruklu yıldızlar gerçek astrologların yakından takip ettiği göstergelerdir. Aslında çok önemlidir. Hatta astrolojide, İslami astrolojide, İslam alimleri de kuyruklu yıldızları çok yakından takip etmişlerdir. Ve sadece takip etmekle kalmayıp onların görüldüğü zamanlarda insanların üzerindeki etkilerini de araştırmışlardır. Dolayısıyla bizim için çok önemlidir. Şimdi kuyruklu yıldızın aslında adı şeytan kuyruklu yıldızı değil, on iki P Pons Brooks yıldızı. Yani ismi her yıldız olduğu gibi onun keşfeden insanlar, iki kişi keşfediyor.
İki gök gözlemci, iki gök gözlemcisi değil mi?
Gözlemci. Evet, onların soy isminden oluşuyor. Daha sonra çok patlamalar olan bir yıldız olduğu için ve çok parlak bir yıldız olduğu için bu patlamalar esnasında iki tane e, boynoz şeklinde böyle bir görsellik ortaya çıkıyor. Ve buna lakap olarak e, şeytan kuyruklu yıldızı ismini takıyorlar. Senin de dediğin gibi yetmiş yetmiş bir yıllık bir döngülerle ülkemizde gözüküyor. Ee, uzun süre yakın seyrediyor ama iki Haziran tarihinde en parlak dönemine ulaşacak. Şu anda içinde bulunduğumuz günlerde de dünyaya çok yakın seyahatini devam ettiriyor. Şimdi kuyruklu yıldızları astrolojik olarak incelerken iki şekilde ele alıyoruz. Bir, bölgesel olarak değil, dünyayı etkileyen yıldızlar. Dünyada nelere vesile oluyor onları gözlemliyoruz. İki, dünyadaki insanların, dünya halkları üzerindeki psikolojik etkilerini gözlemliyoruz. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Dünya üzerinde yaşayan insanı, halkları, duygu iklimini derinden etkileyecek bir yıldızdan bahsediyoruz. Çok güçlü bir yıldız. Bu yıldızın geçtikten öncesi ve sonrası olarak e, ileriki yıllarda tarihi araştırdıkları zaman çok farklılıklar olduğunu görecekler. Şimdi nelere?
Geçmişte ne olmuş, şimdi ne bekleniyor öyle konuşalım o zaman.
Şimdi öncelikle bizim içinde bulunduğumuz dönem e, Koç burcundaki tutulmaların olduğu dönem.
Şimdi koç tutulmaları tek başına geçmişte hep savaşlarla ilişkilendirilmiştir. Ve dünya üzerindeki büyük işgaller hep koç tutulmalarından sonra gerçekleşmiştir. Japonya bile bir yere işgal etmiş. Yani o bildiğimiz, saygı duyduğumuz halk Japonya bile koç tutulmalarında bir yeri işgal etmiş. Şimdi koç tutulmalarından hemen sonra şeytan kuyruklu yıldızın gözükmesi insanlık için kızgın kumlardan serin sulara atlamak gibi bir şey. Adeta, adeta bir kurtarıcı olarak e, bence gelmiştir.
Nasıl yani?
Çünkü dünya üçüncü Dünya Savaşı'na giderken savaş çığırtkanlıklarının seslerini iyice yükselttiği bu dönemde aslında bu yıldız insanlığı adeta kurtaracak bir yıldız diyebiliriz. Geçmiş dönemlerde Japonya bir saldırıda bulunuyor. İsrail Lübnan'a işgal ediyor. Türkiye Cumhuriyeti de e, onu anlatacak, ülkemiz genelinde neler oluyor, askeri hareketliliklerde bulunuyor. Rusya ilk defa nükleer silah koç tutulmaları altında deniyor. Hemen arkasından Çin, o da başarılı nükleer bomba denemelerini Koç burcu tutulmalarının altında yapıyor. Bunların hepsi ne demek oluyor? Gökyüzü üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkartmak için elinden geleni yapıyor. Fakat e, bu yıldızın gelmesiyle e, senaryolar terse döndü. Çünkü neden böyle oluyor? Bundan yetmiş bir sene önce yine bu kuyruklu yıldız geçerken dünya üzerinde ilk önce Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık önderliğinde bir toplantı düzenleniyor ve düzenlenen bu toplantıdan sonra bir barış iklimi ortaya çıkıyor. Ve buna vesile olan şey aslında ne dedik programın başında? Yıldızın insanlar üzerindeki psikolojik etkisinden bahsettik. Yani ne dedik? Duygu iklimini değiştirmesi. Daha önceki geçiş, e, geçişinde çiçek çocukların ortaya çıktığı dönem, hippilerin ortaya çıktığı dönem, insanların savaşmak yerine eğlenceye yönelecekleri, savaşma barış prensibinin dünyaya yayıldığı ve hatta amblemi var onun, kolyeleri vardı, e, simgeleri vardı. Bunun yayıldığı bir dönem. Bundan yetmiş bir yıl önce e, şeytan kuyruklu yıldızı dünyamızdan geçerken hippileri de yanında getirmiş. Çiçek çocukları da yanında getirmiş. Barış severleri de yanında getirmiş. Dolayısıyla halkımız barış isterken, halkımız eğlenmek ve aşk isterken politikaların savaşması biraz zor olmuş. İşte Vietnam'da Amerika'nın Birleşik Devletleri'nin yüzde yetmişi Vietnam Savaşı'na karşı çıkıyordu. Kendi ülkeleri olmasına rağmen. Çünkü bu kuyruklu yıldızın vermiş olduğu duygu ikliminin altında böyle davranıyorlardı. Şimdi ben buradan izleyicilerimize sesleniyorum. Dünya üzerinde bir sorumlulukları var. Barış istiyorlarsa, savaşlardan bıktılarsa, Halkların çok büyük bir etkisi olacak. Halklar barışı istedikleri zaman, halklar aşk istediği zaman politikacılar savaş yapamıyorlar. Dünya e, şeytan kuyruklu yıldızının daha önceki transitinde bu sahneleri yaşadı. Ve aynı zamanda bizi bekleyen büyük bir tehlike vardı Hakan abi. Şimdi insanlarımızın içinde bulunduğu, ben ne dedim geçmiş programda? Şu anda insanlığın en önemli konusu ekonomi değil. Şu anda insanlığın en önemli konusu hayatta kalmak dedim. Geçmiş bizim programı izlesinler. Çünkü koç tutulmaları para değildir, boğa tutulmaları paradır. Boğa tutulmalarında insanlığın en önemli konusu paraydı, ekonomiydi. Koç tutulmalarında hayatta kalmak ve yaşamda kalmak. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Neptün de Koç burcuna geçiyor. Sadece böyle hani savaşlar, İHA'lar, SİHA'lar, işte füze atıyorlar, onlar havada indiriyor diye değil. Artık virüsler üzerinden bir savaş yapılıyor. Neptün astrolojide gözle görülmeyen, elle tutulmayan cisimleri sembolize eder. Bu da ne demek oluyor? Önümüzdeki dönemin savaşları İHA'lar, SİHA'lar, tankla, tüfekle değil, görülmeyen frekanslarla, dalgalarla ve virüslerle yapılacak. Şimdi bizim halkımız ne istiyor? Barış ve sağlık. İşte bu şeytan yıldızı bu yüzden çok önemli. Bu yıldız geçerken devletler ne kadar savaş isteselerse halk savaş istemeyecek ve barış rüzgarları esecek. Dolayısıyla gökyüzünde de e, bu şeytan yıldızının belirme süresinde ben adeta sevindim, sevinç çığlıkları attım. Çünkü Allah göstermesin, tank, tüfek de çok kötü bir şey ama bu virüs savaşları insanlığın sonunu getirebilirdi. O yüzden şeytan e, yıldızı bence rahmani bir yıldızdır. Şimdi bu dünyadaki etkileri, ülkemizdeki etkilerine geldiğimiz zaman özellikle depremin tetiklediği bazı bölgeler var. Bunlar ama çok büyük yedi sekiz şiddetinde depremlerden bahsetmiyoruz. Bunlar küçük depremler oluyor ve Marmara özellikle beklenen büyük İstanbul depreminin büyük olmaması için adeta yardımcı oluyor. Yani dört ve beş şiddetindeki depremler Edirne ve civarı ve Balıkesir, Gönen ve civarında oluşacak dört ve beş şiddetindeki depremler Büyük İstanbul depreminin gazını almak, hafifletmek adına da yardımcı olacak. Dolayısıyla bu bile şeytan e, kuyruklu yıldızının rahmani bir yıldız olduğunu <clears throat> bize gösteriyor. Belki de e, Büyük İstanbul depreminin etkisini minimize edecek, geçecek olan bu e, şeytan kuyruklu yıldızı. Şimdi muhtemelen bir ortaya çıkacak olan üçüncü Dünya Savaşı'nı engelliyor.
Beklenen büyük İstanbul depremini hafifletiyor. Bayağı bir hafifletiyor hem de. Şimdi bu yıldız daha ne yapsın abi? <laughs> Yani bir yıldızdan daha ne istiyorsunuz? Böyle şeytana can kurban. Şimdi ülkemiz açısından sadece güzel şeyler değil, bazı negatif etkileri de olmuş. Şimdi biz astroloji niçin çalışıyoruz?
Ne olmuş mesela?
Çünkü önceden bazı şeylerin önlemini alabilmek için. Bu yıldızın geçişi esnasında bizim e, sınır dışındaki bir taburumuz zarar görmüş. Daha önceki transitinde bizim sınır dışındaki bir taburumuz zarar görmüş. Burada e, özellikle Suriye'de bulunan vatan evlatlarımıza dikkat çekmek istiyorum. Oradaki Mehmetçiği hep onu düşünüyorum. Ekstra dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Ee, ve hatta e, yetkililer, e, ben bu yıldızın insanlar üzerindeki barışçıl etkisine dayanaraktan böyle bir şey gerçekleşmeyeceğini umuyorum. Ve daha önceki gökyüzüne yakınlaştığı zaman Türk donanmasına ait bir denizaltı bir gemiyle çarpışıyor ve biz deniz altındaki askerlerimizin hepsini kaybediyoruz. Yani bu da ne demek oluyor? Bu yıldızın geçişi askeri olarak Türkiye'ye pek iyi gelmiyor. Bu da negatif etkileri olarak söyleyebiliriz. Şimdi biz pozitif etkilerine dönecek olursak, bundan yetmiş yetmiş bir sene önce genetikle alakalı çok önemli bir gelişme olmuştu. İnsan D N A'sı o zaman keşfedildi. Şimdi bu yıldızın geçişi demek ki bizim bazı bilinmezliklere, bazı derinliklere, özellikle varoluşla ilgili insanoğlu kendiyle alakalı en derin sırlara erişecek diyebiliriz. Hatta insanoğlu galaktik olarak kendi kozmik kökenini öğrenmiş olacak.
Bu geçişle beraber.
Bu geçişle beraber. Çünkü bir önceki geçişte D N A keşfedildi. Bu geçişte onun ötesine geçmesi gerekiyor. Yani iki kere D N A keşfedilemez, daha ötesine geçmesi gerekiyor. D N A'nın keşfedilmesiyle beraber bütün tıp dünyası e, değişmişti ve hareketlenmişti. Şimdi burası astrolojik olarak çok önemli. E, sekiz Nisan'da gerçekleşecek olan, gerçekleşmiş olan Koç burcundaki güneş tutulması şifacı Şiron asteroidi ile kavuşum halinde gerçekleşti. Şifacı demek birçok hastalığa şifa bulmak anlamına geliyor. Tutulma demek burada kadersel etkiler olacak anlamına geliyor. Tutulma esnasında Mars-Satürn kavuşumu vardı Balık burcunda. Balık burcu kontrol dışı olayları gösterir. Mars savunma mekanizmasıdır. Satürn de engellemektir. Yani bu ne demek oluyor? Vücudumun istemsiz dışı hücrelerin yayılması, yani kanseri, dur diyebilecek ve bununla ilgili bir şifanın ortaya çıkacağı ve üstüne D N A'nın keşfedildiği şeytan takı, e, kuyruklu yıldızına geçmesi, şu öngörüyü çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Çok kısa bir süre içerisinde kanserin tedavisi ve ilacı bulunacaktır. Bu da insanlık için pozitif etkilerden, yani bu yıldızın pozitif etkilerinden de bir tanesidir. Şimdi keşke her şeytan böyle olsa. Dünyanın ezberini bozacak, insanoğlunun ezberini bozacak. Astrolojide şöyle bir şey vardır Hakan abi, dualite prensibinden dolayı bir şey sürekli kötüye gitmez. Yani bir şey kötüye gidiyorsa bir o kadar da iyiye gitmesi gerekiyor. Şimdi bizim jenerasyon pandemi, işte darbe, ekonomik kriz, dünya savaşları derken e, bayağı bir ruhsal olarak kötü bir dönemden geçti. Bu kuyruklu yıldızın geçişi ve duygusal olarak iklimi değiştirmesi, insanlığın artık sarkacın bu tarafından öteki tarafına, yani önümüzdeki süreç demek ki ne gösteriyor? Eğlence, aşk, geriye dönelim, hippiler sürekli eğleniyorlar, dans ediyorlar.
Çiçek çocuklar.
Çiçek çocuklar, gündemlerinde kötülük yok. Yani
Savaşma, seviş.
savaşma, seviş felsefesinin hakim olacağı ve bu felsefenin altında insanların kendilerini mutlu hissedecekleri bir dönemin başlangıcındayız. Şimdi astrolojide her zaman bir şey vardır, sıralama vardır. Rütbe gibi. Askeri rütbe gibi.
Yıldızların hiyerarşik konumları oluyor.
Onbaşı, evet, yıldızların da hiyerarşik konumları vardır. Kuyruklu yıldızlar tutulmalardan daha önemlidir. Burçlar vardır, gezegenler vardır, üstünde e, tutulmalar vardır. Ondan sonra sabit yıldızlar vardır ve bizim galaksimizin dışından gelen etkiler vardır. Dolayısıyla hiyerarşik olarak kuyruklu yıldızlar tutulmaların daha üstündedir. O yüzden biz e, haritayı okurken Koç burcundaki tutulma savaş olsa da bir üstündeki hiyerarşik olarak gösterge çiçek çocuklar ve barış olduğu için ne oluyoruz? Koç burcu.
Kuyruklu yıldıza odaklanıyoruz.
Evet, odaklanıyoruz. Koç burcunu savaştan çıkartıyoruz. Yeni başlangıç olarak okuyoruz. Yani toplum ve insanların çiçek çocuklar, savaş ve seviş felsefesinin başlatacağı halk hareketlerinin olacağı bir dönemdeyiz. Bakın, halk gücünü keşfedecek. Toplumlar ve devletler, devletler ve politikacılar ne kadar savaş isteseler de halk istemiyorsa olmaz bu.
Ne olacak bu kuyruklu yıldızdan sonra biz neyi biliyoruz? Halk istemeyecek. Demek ki olmayacak. Yani bir devlet adamının tasarladığı bu savaşı halk istemedikten sonra gerçekleştirmesi mümkün değil.
Bu yıldız geçtikten sonra pek mümkün görünmüyor.
Gözükmüyor. Ee, bölgemiz itibariyle, yani biz bu bölgede Türkiye'de yaşayan bir astrolog olduğum için ben, biz haritaları incelerken Kuzey Yarımküre odaklı daha çok çalışıyoruz ve daha çok ülkemiz ve çevresini inceliyoruz. Yani ülkemiz ve çevresini. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bu savaş ortamı ve mücadele ortamı bizim ülkemizin bulunduğu coğrafyadan, yani Avrupa ve Orta Doğu'dan alınacak Uzak Doğu'ya pas edilecek gibi düşünün. Yani Orta Doğu, Türkiye ve Avrupa, Rusya ve Ukrayna tarafında bir barış ortamı, çiçek çocuklar ortamı olurken Uzak Doğu'da filizlenecek bir e, mücadele olabilir. Çünkü e, savaşma ve mücadele enerjisi yok edilemez. Yani bir yerde bitiyorsa bir yerde başlayacak. Çünkü bu yok olmaz. Bu da ne demek oluyor? Geçmiş dönemlerde Vietnam ön plandaydı bin dokuz yüz elli beş yılında. Vietnam Savaşı başladı. Daha sonra Japonya'nın bir yeri işgal etmesi vardı. Şimdi hatırlamıyorum onu. Ee, bu dönemde nereler olabilir diye haritayı şöyle incelediğimiz zaman Tayvan ön plana çıkıyor. Çünkü Hakan abi sen de çok iyi.
Yani bütün dünyada barış olsa bile orası hala gergin olacak diyorsun, öyle mi?
Tabii bu Mars ve savaş enerjisinin bir yerde bulunması lazım. Yani aslında tabii astrolojide hiçbir yok olma yoktur.
Oraya mı kilitlenmiş olacak bu enerji?
Şimdi bu enerji,
Oraya müdahale ederlerse zaten üçüncü Dünya Savaşı'nda çıkar ya.
şimdi e, Tayvan zaten e, sen de biliyorsun ki Hakan abi Çin'in ilk e, eski kurucuları aslında Tayvan'ın kuran e, insanlardır.
İmparatorluk ailesi Tayvan'da yaşıyor.
İmparatorluk ailesi Tayvan'da yaşıyor ve batılı e, güçlerinde desteklediği bir himayesi altında olan bir e, bölge orası.
Himayesi altında.
Fakat hep gözleri Çin'de.
Çin'in gözü de Tayvan'da.
Çin'in gözü de Tayvan'da. Şimdi muhtemelen orada çıkacak bir ateşlenme ve alevlenme dünyanın seyrini o tarafa çevireceğini ve büyük ülkelerin e, tıpkı geçmişte Vietnam üzerinden mücadele etmeleri gibi bu devirde Ukrayna üzerinden mücadele ediyorlardı. Yani bölge değişiyor. Mücadele alanı Tayvan'ın üstüne kayabilir. Bakın şeytan yıldızı neden önemli? Şeytan yıldızı geç, geçmiyor olsaydı Tayvan'da e, ateşlenecek, filizlenecek bir e, savaş bütün dünyaya yayılarak üçüncü Dünya Savaşı'nın startını veriyor olacaktı.
Ama şeytan kuyruklu yıldızının geçiyor olması ve hiyerarşik olarak en üstte olması Tayvan'daki olayın minimize olacak, minimize edecek etkisini. Ha, minimize edecek.
Ama orada bir hareketlilik bekliyorsun yani.
Bekliyoruz.
Orta Doğu
Ee, Orta Doğu'daki hareketlilik bitiyor. Tayvan'a e,
savaş enerjisi Çin sınırına doğru, Tayvan'a doğru kayıyor öyle mi?
tabii. Şimdi dünya var olduğu sürece savaş enerjisi bitmez. Tamam, savaş enerjisi yok olmaz. Şimdi bunlar e, tanrısal enerjilerdir. Ama mesela cinsellik bitmez. Şimdi cinsellikle kavga edenler ölür, cinsellik devam eder. Savaşla e, mücadele edenler, hani savaş karşıtları ölür. Ama dünya var olduğu sürece, doğa var olduğu sürece, hayvanlar, insanlar var olduğu sürece savaş ve mücadele devam eder. Şimdi bir önceki kuyruklu yıldızın geçişinde bizim bölgemizde Rusya, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere'nin toplantıları ve ortaya çıkan pozitif olaylardan sonra etki buradan geçiyor ve Uzak Doğu'ya yayılacak diyebiliriz. En azından bizim bölgemiz için sevindirici bir haber. Şimdi bu e, heybetli yıldızın geçişi iki Haziran tarihinde dünyaya en yakın şekilde ve en parlak şekilde çıplak gözle gözlemlenebilecek.
Göreceğiz yani öyle mi?
Evet, bir daha iki bin doksan yedi yılına kadar e, dünyadan gözlemlenemeyecek.
Evet.
Dolayısıyla bu yıldız geçecek ama etkileri onlarca yıl konuşuluyor olacak. Biz bugün etkilerin neler olabileceğinden bahsettik. Bu etkileri gözlemledikçe hem bu yıldızı hatırlayın hem de beni hatırlayın dostlar.
Sağ var ol kardeşim. <laughs> Ağzına yüreğine sağlık. Güzelliklerle gelsin inşallah. Hani hiç kimse istemez savaşı. Herkes ister barışı. İnşallah barış getirsin diyelim. Ee, sana teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum.
Dostlarımız sizlere de teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.